Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selcoin. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Haftalık açılışları yaptık. A B D'de Senato'dan geçen teşvik paketi Trump'ın son dakika vetosuyla karşılaştı. Her A B D bireyine altı yüz dolarlık ödemenin komik olduğunu belirtti Trump ve bunun iki bin dolara çıkartılması gerektiğini belirtti. Haber akışlarına kılıf uydurup bahaneler çıkarıyorlar. Haber akışlarına siper etmek için kullandıkları bir teşvik var elinde. Hani onu diyorum ya, tabii bu arada son dakika Trump teşvik paketini onayladı. O ayrı bir mesele. Ama şöyle bir durum var. Maraş dondurması gibi uzatıp uzatıp çekiyorlar. Dönem dönem kullanıyorum bu tabiri. Teşvik olacak tabii de etinden sütünden faydalanalım, kötü haberlere de siper edelim diyorlar. Nihayetinde oylanmış, onaylanmış, uzlaşılmış bir paket var ve Senato'dan geçmiş bir paket söz konusu. Trump bu son dakika yaptığı tehditlerinin akabinde gene son dakika aynı şekilde imzaladığı haberleri düştü. Gerçekten çok enteresan. Piyasanın nasıl tepki vereceğini ölçüp ona göre de ifade değiştiriyorlar. Altın ve gümüş eninde sonunda fırlayacak. Dolar tarafında ise yıllık kapanışlarda fikrimde yanıldığımı kabul ediyorum. Beklediğim seviyenin altında kaldı dolar vade olarak. Fikrimde bir değişiklik var mı derseniz yok. Dolar sekiz elliden alıp yedi elliye düşünce feci bir şekilde yanılgıya giren taraflarda değilim. Biliyorsunuz ki sene başından beri doların yükselişini anlatıyorum ve burada hiçbir fikrimi de halı altına süpürmedim. Yanıldığımda da yanıldım dedim. Beni takip edenler çok büyük çoğunluğu dolar tarafında altı liradan yedi liradan enflasyondan korunmak için sepetine dolar koyan yatırımcılar. Onlar kardan zarar durumunda bu dönemde. Burada sene başından beri dinleyenlerin büyük çoğunluğu bu durumda. Şimdi kur bazında benim gözümde iki bin yirmi bir iki bin yirmiden daha kötü geçecek diye düşünüyorum. yüzde beş enflasyon hedeflendiği açıklandı. Kalem oynatmadığın sürece bana göre mümkün değil. Burada teknik olarak görünen destek seviyesi nedir derseniz yedi otuz sekiz yedi kırk destek seviyesi şu anda. Arka arkaya faizlerin artışı teknik görünümü epey bozdu. Fikrinde bir değişiklik var mı derseniz tekrar söylüyorum, benim fikrimde bir değişiklik yok. Vade gecikir, yön değişmez. Dolar yüzde on düştü diye feryat edenler hiç yatırım işlerine girmesin. Biz kripto paralarda günlükte bundan daha fazlasını görüyoruz. O yüzden yatırım yapıyorsanız gerektiğinde dişinizi sıkıp bekleyeceksiniz.
Zaten yatırım anlamında değil de enflasyondan korunmak için hane halklarının dolar tuttuğunu düşünüyorum. Direkt yatırım anlamında çok fazla getirisi olan ürünler de elbette mevcut. Zaten sepet yatırım önerisi veriyorum. Yatırımlarınızı sepet yapın diyorum. Altın, gümüş, kripto para her şeyden değerlendirip her yerden etinden sütünden faydalanmak gerekiyor. Dolar tek başına yatırım olamaz. Ama ekonomik anlamında, ekonomi anlamında yorumluyorum ben de ne olacak, nereye gidecek, gidişatımız nedir vesaire diye. Yükseliş bekliyorum ama arka arkaya faiz gelirse elbette fizik kanunlarına göre bu yükselişi kısa süreli tutar. Hedeflerime ulaşmamı geciktirir ama hedeflerden taviz vermez. Yarın bir yükseliş olsa ve dolar sekiz yirmi olsa ben direkt şunu diyeceğim. Evet, sekiz yirmi olduk. Ben enflasyondan korunmak için tuttuğum doları gene bozmuyorum. Bugünden söylüyorum, vade olarak gecikmek dert değil, tahminleri ve yön fikrini korumak önemli. Elbette beklemek sıkıcı, kim sıkılmaz? Ben de sıkılıyorum. Elimde tuttuklarıma göre zararda olan yatırımlarım oluyor ve beklerken de sıkılıyorum. Bu işler bu kadar kolay değil. Daha dün dolar yedi lirayken petrol bulduğumuz haberi yapıldığında herkes dedi ki dolarda beş elliye düşeceğiz, beşe düşeceğiz, dörde düşeceğiz diyenler oldu. O gün net şekilde şunu söyledim. Rezervin boyutunu bilmeksizin, rezervin boyutunu bilmeksizin şunu söyleyeyim ki bu dolar yükselecek kardeşim. Aynen bunu söyledim değil mi? Geciken vade elbette üzüyor ama fikirde bir değişme yok. Dolar ekonomi iyi olduğu için değil, hunharca faiz artırdığımız için düştü. Hunharca faiz artırdığımız için bu bantta yatay şekilde devam ediyor. Hafta sonu Cumhurbaşkanı Erdoğan faiz kur enflasyon şer üçgenini kırmakta kararlıyız dedi. Şimdi böyle baktığımızda tam tersi zıt açıklamalar görüyoruz. Yani kendi kendimize de diyoruz ki demek ki faizler düşecek. Ama tam aksine faizler çok sert şekilde arttırılıyor. Dünyada da örneği yok bu kadar sert faiz artışının bu dönemde. Buna rağmen dolar yüzde üç yüzde beşlerden fazla gevşemiyor. Benim gözümde iki bin yirmi bir iki bin yirmiden daha kötü geçecek. Allah memleketimizin yardımcısı olsun. Umarım büyük bir petrol yatağı buluruz ya da büyük bir altın rezervi buluruz ya da yatırımcı çekmenin mucize bir yolunu buluruz. Ama şu şartlarda ekonomi adına iyimser konuşmak için üste para almak lazım. Başka türlü de iyimser konuşulamaz diyorum. yüzde sekiz faiz artışı yapıldı. Bu çok ciddi bir rakam. Aynı sertlikle devam etmemizin mümkünatı yok. Doları tuttuğun yerden ekonomiyi verirsin. İki ay sonra araç ve ev satışları tarihi dibi görecek. Şu kredi koşullarında birçok kişi ihtiyaçlarını erteleyecek. Kirada olan ev almayacak. Araba değiştirmek isteyen değiştirmeyecek. Arabasını serviste bakım yaptıran sanayiye götürecek. Merkez Bankası Başkanı açık bir şekilde dedi ki bu uyguladığımız politikalarla döviz rezervlerimizi artırmayı planlıyoruz. Yani ben yüksek faiz veriyorum. Sen gel inat etme, dolarını boz, ben sana faiz vereyim. Sen de bana dolarını ver. Biz de senin dolarını rezervimize katalım. Merkez Bankası'nın rezervlerini başka yükseltme ihtimali var mı kısa dönem içerisinde? Mümkünatı yok. Başka hiçbir ihtimal yok. Sen faizi kabul edeceksin, dolarını vereceksin. Yatırımlarımda dolarımı sadece enflasyondan korumak için muhafaza ederim. Amacın daha kısa sürelerde daha yüksek kazanmak ise Zaten senin gireceğin yer zaten dolar değil. Altın, gümüş, kripto para alanlarında portföyüne sepet yapacaksın. Bitcoin bu sene, sene başından beri bir buçuk sene civarında diyeyim. Burada bir örnek var, Twitter'da paylaştım. Toplam portföyünün yüzde onu Bitcoin olsa birçok alandaki zararını tolere eder yıllık kapanışta. Bu nedenle birçok ürünü anlatıyorum. Anlattığım ürünlerin hepsinden de alıp portföyüme ekliyorum ve çok ciddi prim yapanlar olduğunda aynı dönemde çok düşüş yaşayanlara eklemeler yapıyorum. Mesela Bitcoin her yükseldiğinde, çok yükseldiği için ondan örnek veriyorum. Ufak ufak kar alıp Tether'e geçiyorum. U S D coin'e geçiyorum. Yani dijital dolara diyeyim bilmeyenler için. Ve fiyatına bakmadan geçiyorum. Yani dolar fiyatına bakmadan geçiyorum. Bitcoin'imi dolar paritesinde bozuyorum ve dolar olarak kripto para borsasında, kripto para hesabımda, dijital cüzdanımda, donanım cüzdanımda tutuyorum. Aslında teorik olarak baktığımızda son bozduğum Bitcoin mesela yedi elli yedi altmış seviyesinden dolar almış gibi oluyorum. Ya da kar aldığım dönemlerde dolar kuru kaçsın. Ama kontrol edip bakıyor musun T L kapısındaki fiyatına derseniz bakmıyorum. Kripto para almadığım zamanlarda kenarda duran para dijital dolar olarak dursun, kendini enflasyondan korusun niyetiyle kenarda tutuyorum. Yıllık hedeflerdeki rötarı bir kenara bırak, önümüzdeki yıl sonu için dokuz buçuk gibi rakamları göreceğimizi tahmin ediyorum ben. Fikrim bu yönde. Gram altın da aynı şekilde, gümüş de aynı şekilde doların vaziyetinden etkileniyor. Gümüş nispeten daha fazla yükselerek zararlarını telafi etti ve karlı durumlara da geçti. Gram altın aynı durumda değil. Doların kıskacında olduğu için o daha yatay seyirde. Yatırım işlerinde sabretmeden olmuyor dostlar. Biz topluluk olarak yatırım yaptığımız ürünlerin tamamında karlı ya da kardan zararlı durumdayız. Sonradan alanlar, sonradan takip edenler, sonradan girenler, son destek seviyelerini değerlendirenler, evet kısmen onlar şu anda zararlı durumda. Sadece dolar ve gram altın için geçerli tabi. Ama bu işte böyle birileri kazanırken birileri bekliyor. Şimdi sen bekliyorsun, o son girenler bekliyor. üç ay sonra, dört ay sonra başka takipçiler gelecek. Onlar diyecek ki hocam biz tepeden aldık, biz ne yapalım vesaire diye. O zaman da sen kârda olacaksın. Yatırım işinde de bu kaçınılmaz bir gerçek. Her zaman birileri daha fazla beklemek zorunda olduğu dönemler oluyor. Bu dönemde de son girenler, siz daha fazla beklemek zorunda olduğunuz bir dönemdesiniz. Ha fikrin ne dersen kardeşim, tepeden alanların hepsi zararlarını telafi edecek diye düşünüyorum. Benim yaptığım analizlerde fikrim bu. Ben zaten minimum orta vadeli hedeflerle hareket ediyorum. Yani bugün aldım, yarın o dolar yükselsin vesaire, altın hop yükselsin vesaire diye bir şey yok. Benim hiç böyle bir tahminim yok. Orta vadeli alırım, üstüne yatarım. Düşerse alttan ekleme yaparım. Bizim işimiz strateji. Stratejiyi konuşuyoruz. Şu anda fiyat bazında hem gram altında hem dolarda baktığınızda tansiyonunuzu yükselttiğine eminim. Ama şunu da unutmayın, herkes satarken alınır, herkes alırken satılır. Bu finansal piyasaların en sert gerçeğidir. Şu an düşüyor ve herkes satıyorsa bugün alım vaktidir.
Risk katsayınızı biraz daha arttırıp daha fazla kazanç arıyorsanız eğer alternatifleri kovalayacaksınız. Ons tarafları için mesela PrimeXBT borsasını söylüyorum. Dönem dönem anlatıyorum. Ons taraflarındaki takiplerimi, destek dirençleri paylaşıyorum. Bitcoin mevduatıyla pozisyon açıyorum, değerlendiriyorum. Hem gümüşte olsun hem altında olsun. Bazen petrolde, bazen endekslerde buradan Bitcoin'le destek seviyesinden işlem açıp değerlendirdim. Gümüşte mesela aynı şekilde Bitcoin mevduatı ile işlem yapmanın güzel tarafı da şu: bir Bitcoin'le altın onsu long işlem yapıyorum ya da gümüşü. Yükseldikçe kazanıyorum. İşlemi kapattığımda atıyorum bir Bitcoin varken bir nokta on Bitcoin oluyor. Sonra Bitcoin fiyatını açıp bakıyorum. Bitcoin yirmi bin dolardan yirmi yedi bin dolara çıkmış. Yani böyle yükseliş dönemlerinde elbette duble kazanç imkanları tanıyor. Yani hiç kendinizi riske etmeden küçük stoplar koyarak o işlemleri yapmak işin en güzel tarafı. Bunun dışında şunu da söyleyeyim. Petrol taraflarında da düşüş beklentilerim var. Bir küçük short denemem de var hatta burada. Petrol ile Bitcoin mevduatıyla short yapabiliyorsunuz. Endeks tarafında da aynı şekilde. Petrolde yeniden kırk dolar seviyelerine düşer diye düşünüyorum. Bu tarz fikirlerde, ani durumlarda, endekslerde, dünyada gelişen ortamlarda böyle buradan küçük işlemlerle şahsen değerlendirmeye çalışıyorum. Benzer fikirlerde benzer değerlendirmeler yapmak isterseniz video altına da link bırakıyorum. Komisyon indirimli, bir inceleyip göz atabilirsiniz. Sadece emtia değil, birçok alandan ürünler mevcut. Endeksler de var. Kripto para tarafı da var. Kaldıraçlı türev işlemleri de var. Ve tamamen Bitcoin mevduatıyla işlem yapıyorsunuz. Borsaların geri çekilme ihtimalini konuştuğumuz bu dönemde burada endeksleri de takip edip endekslerde de işlem yapabilmek mümkün ve emtialarda da piyasaların kapalı olduğu dönemlerde özellikle herkesin en büyük kanayan yarasıdır. Akşam saatlerinde nereden yaparız, nasıl yaparız dediğinizde burası bir alternatif kanal oluyor. Tabii ki sadece Bitcoin ile işlem yapanlar adına, Bitcoin mevduatı ile işlem yapanlar adına endekslerde, borsalarda düşüş beklentilerimi burada short poz alarak, düşüş yönlü pozlar alarak, küçük küçük denemeler yaparak şahsen değerlendirmeye gayret ediyorum. Video altına link bırakıyorum. Dileyenler inceleyebilir dostlar. Gram tarafı nedir derseniz, altının gram tarafı nedir derseniz geciken bir yükseliş var. Değerlendirilebilir bölgedeyiz. Zaten bir aydır burada gram altın. Yeni girişler için fırsattır diyorum ve alttan ekleme yapmak için fırsattır. Üstten alan, yukarıdan alan yatırımcıları adına. Gümüşün gram tarafı biraz yükseldi. Durum nispeten daha iyi durumda. Orta vadede elde tutmaya devam edilir diyorum. Mart aylarına kadar, Nisan aylarına kadar her zamanki dediğim gibi orta vadeli takvimde, orta vadeli ölçekte yola devam edilir diyorum. En kötü gün bugünse bugün de ben fikirlerimi rahatça, gönül rahatlığıyla söylüyorum.
Ben sana anlattığım bu ürünleri bizzat da elimde tutuyorum. Nasip de varsa hep beraber kazanırız ve hep beraber yükseliriz diyorum. Dijital donanım cüzdanı için yeni tahlili önümüzdeki videonun altındaki sabit yorumda bulacaksınız. Bu videoyu beğenip yorum yapmanız çekilişe katılmak için yeterlidir. Video altına da link bırakıyorum. Hediye çeki kısmına Selcoin yazarsanız yüz T L'de indirim kazanacaksınız. Şimdi kripto para tarafına bakalım. Bitcoin yükselişleri sindirirken kıyı kıyı altcoin'lere para akıyor. Kıyı kıyı pozisyonlar açıp değerlendiriyorum. Bazılarını paylaşıyorum. Bazılarını paylaşma fırsatım olmuyor. Çok volatil, çok riskli dönemlerdeyiz. Bazı dönemlerde çok riskli bulduğum için takdir edersiniz ki bakkaldan ekmek alsa zarar edecek insanlar var. Paylaşırken büyük tereddütler yaşıyorum. Çünkü çok yıpratıyor. Riski düşük dönemlerde daha net konuşmaya gayret ediyorum. Riskli dönemlerde de son videoda da söylediğim gibi, Twitter'da da yazdığım gibi sizin inisiyatif alarak hareket etmenizi bekliyorum. Yani sorumluluğunuzu artırmanızı bekliyorum. Altcoin'lerde geri dönüş sinyalinin olduğunu paylaştım mesela. Sonraki gün altcoin'ler geri dönüyor dedim. Açtım bir iki post paylaştım. Tutmaya da devam edeceğim yazdım. Bu sektörleri takip edenler için gayet makul dayanaklar bunlar. Herkesin de kendine göre takip ettiği, kendine sıcak gelen coinler var. Hani dedim ya, ben endeks yorumlar gibi markete para girişini yorumluyorum. Altcoin'lerin geneli adına konuşuyorum zaten. Altcoin'ler genel olarak yükselir diyorum. Dönüş bekliyorum diyorum. Artık sana sıcak gelen hangisi ise değerlendirmek artık sana kalmış. Demirbaş altcoin'lere önem veriyorum ve onlara işlem yapıyorum özellikle. Mesela Ethereum diyorum, Ripple diyorum. Bu son kısa süreç içerisinde değerlendirdiğim demirbaşlardan. Elimde tutup yükselişlerin devamını görmek, izlemek istiyorum. Şöyle baktığımızda Bitcoin yirmi altı bin dolar altında saatlik iki kapanış yaparsa altcoin'lerdeki pozisyonlar stop koyulup yeni girişler kovalanabilir. Altcoin'ler adına yükselişlerin suyunu sıkabilmek için aldığınız ürünü sabırla elde tutmanız lazım. Yani yükseliş vaat eden bir dönemdeyiz altcoin'ler adına. Gerekirse az bir karla kapatırım ya da kar almam diyebilmelisiniz ki buna karşılık ödül olarak da yüksek kar yakalayabilirsiniz. Yani dişinizi sıkıp küçük kar da bozmaz iseniz daha fazlasını görebilirsiniz. Öyle bir dönemdeyiz çünkü. Şimdi Ethereum tarafında şöyle söyleyeyim. Arkasına rüzgarı alırsa yüzde yüze varan performans gösterebilir. Haftalıkta da bazı göstergeler şişme eğiliminde olsa da yükseliş vaat ediyor. Bitcoin'de majör bir düşüş olmazsa altcoin'lere para akışı devam eder diye düşünüyorum. Hangi altcoin'i değerlendirdiyseniz hepsi aynı şekilde yürür diyorum. En azından bir süre ve bu süreyi değerlendirmek lazım küçük küçük. Ripple ise enteresan bir ürün. Herkes düşerken o yükselebildiği bir performansa imza atan bir coin. Onun bu trend içerisinde direnç alanı da sıfır nokta kırk sekiz sent civarı olabilir. Yani genel bağlamda şöyle bir baktığımda altcoin'lerde, özellikle demirbaşlarda böyle bir yüzde ellilik performans en azından mümkün olabilir. Hem de kısa vade içerisinde. Şahsen bu hareketleri değerlendirmeye gayret ediyorum. Riskli dönem olduğu için biraz inisiyatifinizi artırmanız gerekiyor. Çünkü Bitcoin çok yükseldiği bir dönemdeyiz. Ama hala yükseliş potansiyeli devam ediyor. Bitcoin'de de mesela otuz iki bin otuz üç bin dolara kadar yükselebilir. Bitcoin dominasyonu beklediğim direnç alanından tepki aldı. Bakın bu bölge Altcoin'lerin tepki alacağı, geri dönüş hareketinin başlayacağı bölge olduğunu söylemiştim. Tam bu bölgeden tepki aldı ve geri dönüş hareketine başladı. Umarım devam eder. İndikatörler uyumlu. O yüzden her şey yolunda görünüyor. Herkese bol kazanç dilerim. Şimdilik bu kadar dostlar. Yayınlarımı katıl özelliği ile destekleyenlere ayrıcalıklar tanımlıyorum. Dileyenler bana destek olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.